Bir kişi çok doğru söyledin. Yani bilmem ne fenomenle TikTokçuyla ne işi var ya?
Ya bir de onun ötesinde bunları kafada hani bunu gerçekten ihbar yapanlar ya da bunlara güvenen bazı tiplerin de anlamadığı mesele şu.
Ha, beraber mi çalışıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Gene %80'i fake çıkmış.
Şimdi bir takım çevre AFAD'ı, Afet ve Acil Yardım biliyorsun kısaltılmış. AFAD'ı itibarsızlaştırmak için türlü türlü tezviratlar yapıyor.
Ne işe yarıyor?
Ne işine yarıyor? Ötesinde Oğuzhan Uğur, Haluk Levent diyor ki bize gelenleri AFAD'a yönlendiriyoruz.
Ay bir de adam yerine koyduk.
Deli misiniz siz? Yani siz AFAD'a güvenmiyorsunuz. Çünkü hükümeti sevmiyorsunuz, Erdoğan'ı sevmiyorsunuz, ülkeyi sevmiyorsunuz. Alternatifi olarak bunları görüyorsunuz. Bunlar da diyor ki biz AFAD'la çalışıyoruz zaten. AFAD'a veriyoruz bütün bilgileri, şunları bunları.
Söylesenize bize gelmeyin diye.
Mesela demiyorlar.
Söyle mesela, de ki çıkın arkadaş bize bir şey paylaşmayın. Bakın size bir şey paylaşıyorum. AFAD, Kızılay, Emniyet Genel Müdürü 112. Bakın arkadaşlar, her kim bize bir tweet atacaksa, ulaşacaksa bana değil.
Direkt onları alsınlar.
Buraya ulaşın.
Aracılar ortadan kaldırın diye.
Adamlar saniyede, devlet bu. Tık tık 10 saniye sonra senin yerini belirler. Ben değil. Bana gel, benden oraya gönder.
Aynen öyle.
Oradan retweet al. Bu akıl. Ama bu adamlar akıllanmamış. Yani ben Haluk Levent'in ve diğerlerinin çok kötü yıkım oldu, paramparça olduk. Ya ne işe yarıyor bunu anlamadım. Yani ne işe yaradığını bilsem bir cümle kuracağım.
İstanbul'da nasıl anlıyorsun bir de? <clears throat>
Yani bunu yaptık abi, tamam.
Ya bak,
Oh, her taraf yıkıldı. Ne işe yaradı?
bir şey söyleyeyim. Bir şey söyleyebilir miyim Hikmet abi? Benim bölgede kaynaklarım var. Yani muhabir arkadaşlarım var. Ondan sonra bizim 24 televizyon ekipleri var. Diğer grubun ondan sonra gazetecileri bölgede.
Ve 24 saatte irtibat halindesin.
Ve 24 saat irtibat halindeyim. Deprem olduğunda ilk sorduğum soru, arkadaşlar bir şey var mı? Bilginiz var mı? Ondan sonra ne kadar yıkılmış? Bununla ilgili açıklama var mı? AFAD ekipleri şunlar bunlar. Arkadaşların söyledikleri ya yoğun bir şekilde ambulans geçişleri var. Hatta viyadüklerden bir tanesi yıkılmıştı. Hemen onu tamir ettiler. Jandarma ekipleri, polis ekipleri, askeri ekipler ne varsa hepsi bölgeye doğru gidiyorlar. Olası ihtiyacı gidermek üzerine. Bilgi bu. Yani biz şunu söylemedik bu işin içinde olduğumuz halde. Bütün Hatay, Defne yıkıldı, Samandağ yıkıldı, bina üstünde bina kalmadı, taş üstünde taş kalmadı.
Felaket tellallığı.
Demedik, denmez. Ya felaket tellallığını da geçtim. Böyle bir şey olsa söyle, ayrı bir dava. Hani o ayrı bir tartışılır. Ama daha bilmiyorsun yani hiçbir şeyi bilmiyorsun.
Bilmeden sallıyor. Salla gitsin.
Abi 8.04'te deprem olmuş, 8.08'de Hatay, Defne, Samandağ yıkıldı diye tweet atıyor. Abi 4 dakikada ne öğrendiniz de söylüyorsunuz. Buna biz o tık şehveti, like şehveti, şusu busu falan diyoruz.
Bak o çok önemli bu da. Geri zekalılar ya.
Tamam, gerek yok böyle şeylere yani.
Gaddarlık yani.
Aynen öyle. Şimdi
Yani bir vicdansızlık ve gaddarlık, başka bir şey değil yani.
bu şey üzerinden de çok yükleniyorlar hükümete. Muhalefet özellikle ve milleti buradan bir şekilde Nefreti körükleme üzerine hamle yapıyorlar. Üniversitelerin online'a geçmesi.
Hay sizin üniversiteleriniz.
Şimdi üniversite falan kapatılmadı yani online'a geçti.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya.
Aynen şeyde olduğu gibi bu belirli bir süre için geçerli. Şimdi efendim niye diyor. Bir tanesi demiş ki Konya'da AFAD'ın affedersiniz TOKİ'nin yaptığı bilmem kaç yüz, 300-500 bin tane konut var. İki katlı falan hakikaten güzel bir mimarisi falan da var. Buralar boş duruyor. Depremzedeleri yurtlara yerleştireceğinizi buralara yerleştirseydiniz. Ya bir de devlet bu enerjiyle uğraşıyor.
Bir daha böyle akıllı.
TOKİ açıklama yapıyor. Diyor ki arkadaş ben 2021 yılında bu evleri bitirdim, sattım. Sahiplerine teslim ettim. Dolayısıyla burası artık özel mülk. Benim değil.
Gasp mı edeyim orayı tekrar?
Tamam mı? Ne yapacağım diyor. Yani ben nasıl yapayım? Buna rağmen, şimdi köy şeyin ismini hatırlayamadım, affetsinler. Buna rağmen orada oturanlardan, daha doğrusu oraya sahip olanlardan bir araya gelmişler. Muhtarlık 70 tane eve depremzedeleri yerleştirmişler kendi evlerine. Şahsi inisiyatif, adamın kendi malı. Tamam mı? İki, bir başkası bu Fatih Altaylı gibi tipolojiler, birazdan ona da geleceğim, köşe yazısı yazmış.
Gönlünden öyle gelmiş, içinden gelmiş. Allah muhafaza etsin.
Efendim finans merkezi var İstanbul'da, koca bilmem şey falan filan, depremzedeler buraya yerleştirilse. Abi bir siz akıllısınız zaten. Devlet bunların hiçbir tanesini bilmiyor. Bunlarla ilgili hiç verisi yok, şunu yok. Bunu. Açıklama yaptı devlet mecburen. Diyor ki bankaların genel merkezleri de çalıştıkları birimler haricindeki yerlerde inşaatlar, daha kaba inşaatlar devam ediyor.
Devam ediyor.
Dolayısıyla bu finans merkezi denilen yere herhangi bir depremzedeyi yerleştirmek mümkün değil.
Önünden geçiyorum ben, görüyorum. Mümkün değil.
Bunların kafasıyla yerleştirsen bak depremzedeyi soğukta bıraktılar, duvar olmayan yere yerleştirdiler diyecekler.
Bak işte o
Şimdi geliyorum, bu kadar otel var. Bu insanlar otellere yerleştirilebilirdi, üniversite yurtlarına ne gerek vardı cümlesi. Şimdi bunlar hem provokatör hem de cahil. Sadece bilgili provokatör olsa tamam bir şekilde mücadele. Aynı zamanda cahil bu adamlar. Şimdi Türkiye'deki belediyelerin ve ondan sonra Turizm Bakanlığı'nın lisans verdiği, Hikmet abi sen turizmcisin bilirsin bunları. Lisans verdiği otel, konaklama hizmeti veren kuruluşların toplam yatak sayısı kaç abi? Bu provokatörlere sorsan bilmezler. Ben de çok bilmiyordum. Girdim baktım. Hani bu, anlamaya çalışıyorum.
ne kadarmış?
2022 Şubat itibarıyla 1.697.000. Bitecek olanlar falan filan var. Onlarla beraber 1.750.000 falan civarında yatak var. O da demiyorum bak. Yatak sayısından bak. Toplam bütün Türkiye'den bahsediyorum. Tamam. Zaten ilk etaptaki açıklamalarla Sayın Cumhurbaşkanı dün şeyde açıkladı. Boş olan yerler, diğer yerler. Bir de bunların hepsi rezerv. İçeride turist var. Adam kalıyor ya depremde, çıkın siz dışarı çıkın. Ne yapacağız? Siz sokakta kalın. Diyecek halin yok. Bütün boşları aldılar.
Sayılarını açıkladı Sayın Cumhurbaşkanı. Peki biz şu ana kadar deprem bölgesinden çıkartıp da otel, yurt, konteyner, çadır, Milli Eğitim Bakanlığı'nın okul ve tesisleri, kamu ve özel sektöre ait otel ve misafirhaneler dahil olmak üzere kaç vatandaşı yerleştirdik abi?
Kaç?
1 milyon 684 bin vatandaşı yerleştirdik. Hala da devam ediyor bu sayı. Hala da devam ediyor.
Müthiş.
Nasıl olacaktı yani? 1 milyon 697 bin yatağın var.